Ha. Evime gideyim bakayım yine evime. YouTuber'ım ve de iki tane plaketim var. Son bir tane daha plaket almalıyım. Hı. Vay çok güzel. Aa, eserlerimi yerleştirmişler. Bir tanesini buraya koymuşlar. Abone ödülü. Abone ödülü adım yazıyor. Hı. Çok güzel. Geçen oyun konsolu. Mutfağa bakayım. Mutfak nerede? Ay masaya çıktım yanlışlıkla. Mutfak mutfakta. Çok güzel. Banyoya bakayım. Normal bir banyo. Sadece ışık farklı. Normal evlerden. Hı. Çok güzel. Salonda sanırım bu dinlenmem için. Bir de iki kişi kalabilir. Bana saklı bir yerde kasa var. Sana ipucu vermişlerdi. Sürpriz yapmak istemişlerdi. Çünkü beni biliyorlarmış. Ve de abonelermiş. Mutfakta bir yerde dediler. Bakalım. Şöyle çıkayım. Yok burada. Buraya bakayım altına. Belki gizlidir. Şöyle bakayım. Ana bir kasa. Kasam buradaymış. <laughs> Çok güzel. Burada yeşil perde var. Bakayım sudan değiştiriliyormuş. Deniz çok güzel. Yaz gelse keşke. Kış var. Çok güzel bir ülke. Aa, çok güzel şeyler var. Aa, bak. İlkbahar gibi. Yazında ilkbahar oluyor. Yeşille kalsın. Burada telefon var. Burada laptop da varmış. Bilgisayar da var. Çok güzel. Hı. Ana deniz de görünüyor. Burada bir tane deniz var. En iyisi video çekeyim. Hı. Şöyle bakayım. Hemen. Evet. Arkadaşlarım hemen video çekeyim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın Roblox'ta noob olmak var. Hadi başlayalım. Görevimiz Kaç tane ağaç var ona bakmak. Benim arkadaşım saymış ve doğru bilmiş. Biliyor musun? Sen de böyle video çek. Lütfen lütfen. Nasıl tek teksin? Çok merak ediyorum. Ben sana söylerim yorumlarda ya da gelerek söylerim dedi. Yorumlara yazamazsın kapalı dedim. Bundan doğru gelip de söyleyecek. Hadi başlayalım o zaman. Su 1, su 2, su 3, su 4, su 5, su 6, su 7, su da 8. Ben bu kadar bulabildim arkadaşlar. Görüşürüz. Umarım doğrudur. Doğru olduğunu da yarın çekeceğim. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Heh, bitirdim. Kalkayım. Ben bir tuvalete gideyim. Çok var. Yapayım hemen. Mis gibi. Birazcık daha yapayım. Umarım kimse görmez. Yalnızım var. Çünkü. Bakın. Yapayım. Hemen şöyle. Hepsi bitti. Kalkayım ama şunu çıkayım. Yine oraya da sert. Biraz.
Hadi gel üstüne giydirelim aşkım.
Birazcık daha yapayım. Heh, tamam. Geç olmuş uyuyayım. Yatağım nerede? Heh, burada. Pijamalarımı giyeyim. Şuraya da hemen şöyle giyindim. Şimdi yatabilirim. Hapış.